Geleceğin Sesleri programı hazırlayan ve sunan Fulya Aykaç.
Herkese merhaba. Burası yüz dört nokta iki Radyo Başkent. Bugün sizlere Geleceğin Sesleri programından sesleniyorum. Ben sunucunuz Fulya Aykaç. Geleceğin Sesleri programımızda Başkent Üniversitesi'ndeki bölümlerden öğrencilerimizi davet edip bölümleri hakkında sorular sorup aynı zamanda güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bugün Tuna Kaymakçı ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldin. Kendini biraz tanıtabilir misin?
Ee, merhaba, ben Başkent Üniversitesi Makine Bölümü öğrencisiyim. Üçüncü sınıfım.
Ee, o zaman öncelikle neden makine mühendisliğini seçtin?
Ee, şöyle küçüklükten beri zaten benim matematik ve fene ayrı bir ilgim vardı. Ee, ailemde de bir sürü makine mühendisi olunca ben de onlardan biraz özendim açıkçası.
<laughs>
Böyle makineye yöneldim.
Ee, peki makine mühendisi senin üniversiteye başlamadan önce hayalini kurduğun gibi mi? Dersler olur.
Şöyle dersler beklediğimden daha zor çıktı. Ama bunlar bölümümü sevmeme engel olmadı tabii ki.
Ee, peki fakültede en çok hoşuna giden veya ilgi alanına giren ders hangisiydi?
Ee, şöyle ilk sınıfta benim matematik e, çok ayrı bir ilgi alanına girdi. Çünkü lisede öğrendiğimiz matematik aslında tam bir matematik değilmiş bizim için. Üniversitede daha detaylı bir şekilde görünce benim daha çok ilgimi çekti. Ve daha e, mantığımı oturttum diyebilirim.
Makine mühendisliği ile ilgili bize eğlenceli, komik ya da ilginç bir anını anlatabilir misin?
E, şöyle aslında bu benim her şeye ilk başlangıcım gibiydi. E, okulun ilk günü ben de tabii ki düzgün bir şekilde tıraşımı oldum. E, berbere gittim. Babam aslında üstünde durdu bunu. Ben pek istemiyordum açıkçası. Neyse ilk gün birazcık da derse geç kalmıştım. Sınıfa girdim. Ee, sınıfta bir hayli küçük gözüktüm. Tüm gözler üstümdeydi. Ee, tam en arkaya doğru ilerlerken herkes bana bakıyordu tabii. Bir tane e, uzun sakallı bir abimiz, o şimdi mezun oldu hatta. Bana demişti ki, dostum galiba yanlış geldin. Burası lise değil demişti. Ve böyle makine serüvenim birazcık da başladı. <laughs>
Ee, şimdi sizleri Fikri Karayel'den Hayal Edemezsin ile baş başa bırakıyorum.
Zaman gelince ve sen gidince yüzüme sonbahar gelir. Kapanır çiçekler, şehri hüzün basar. Sen terk edince bütün bayraklar çekilir, kısalır cümleler. Görsen inanmazsın nasıl durur bekler zaman yeniden dönmeni. Milyon kez anlatsam hayal edemezsin, uçmaz kuşlar düşer, yapraklar sararır, kitaplar, radyolar çalmaz, küser bana bütün bu şehir. Oh, la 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 la. Zaman gelince ve sen dönünce yüzüme yaz gelir doğar. Yeniden güneş, şehir bir senin olur. Burada olunca sorma, sen fark etmeden bir anlam kazanır saatler. Görsen inanmazsın nasıl durur bekler zaman yeniden dönmeni. Milyon kez anlatsam hayal edemezsin, uçmaz kuşlar düşer, yapraklar sararır, kitaplar, radyolar çalmaz, küser bana bütün bu şehir. Oh, oh.
Herkese tekrardan merhaba. yüz dört nokta iki Radyo Başkent'te Geleceğin Sesleri programımızda Başkent Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Tuna ile birlikte sohbetimiz devam ediyor. Ee, peki sence makine mühendisliğini seçecek insanlarda bulunması gereken özellikler neler?
Kesinlikle matematik ve feni sevmeli. Yani sevmeyen biri asla yapamaz.
Çünkü bütün dersler o ağırlıkta.
Aynen öyle.
Hmm.
Cidden istemeli yani. Yoksa biten bir bölüm değil açıkçası. <laughs>
Peki makine mühendisliği senin hayatına neler kattı?
Şöyle, e, yaklaşık ben bayağıdır ailemle görüşemiyorum kütüphanede kalmaktan. Ailemin değerini çok iyi anladım. E, sabretmeyi öğrendim ve en önemlisi benim için bir masa başında cidden oturmayı, çalışmayı, hani o dirseklerim ağrıyana kadar oturmayı öğrendim. Bana çok farklı deneyim kattı açıkçası.
Aslında bayağı çalışmaya iten bir bölüm oldu makine mühendisliği senin için.
Aynen.
Peki aslında her yıl çok fazla mezun veren bir bölümde okuyorsun.
Evet.
Peki e, sence diğer mezunlardan ayrışmak için neler yapılmalı ya da neler yapıyorsun?
Kesinlikle yabancı dil. Yani yabancı dil seni her zaman çok ön plana çıkaran bir şey. Herkes de artık İngilizce var. Bunun yanına Almanca, Fransızca gibi dilleri koyarsanız çok daha üst statüye gelebilirsiniz.
Yani aslında ikinci diller daha ön planda olacak ya İngilizceye göre.
Aynen, evet. Ve e, çalıştığımız programlar olsun, e, kullandığımız tezgahlar hepsi Almanca oluyor genelde. İngilizce de olanlar var. Ama genelde teknoloji Almanya'da gelişiyor bildiğin gibi.
Peki fakültede en çok hoşuna giden ders veya ilgi alanına giren ders hangisiydi?
E, ilgi alanıma şöyle, üçüncü sınıftaki derslerimiz daha bölüm ağırlıklı olduğu için ben üçüncü sınıfta dersleri daha iyi anlamaya başladım. Özellikle ısı transferi olsun, akışkanlar olsun. Bunlar benim bölümümle tam olarak alakalı olduğu için daha fazla e, yoğunlaştım o derslere.
Yani aslında düşünce hepimiz öğrenciyiz.
Evet,
<laughs> O yüzden zorlandığın dersler de vardır mutlaka. Bu <laughs> bu zorlandığın derslerden biraz bahseder misin?
muhakkak var. Bu hoşlandığım de derslerin çoğu aslında zorlandığım dersler. Ama zorlanırken de bazı şeyleri öğreniyorsun işte. Bu da zaten e, beni çalışmaya teşvik eden bir şey. O yüzden e, yani çoğu dersten zorlanıyorum açıkçası. Kolay diyebileceğim ders e, ilk sınıftaydı. Ama ilk sınıfta hemen <laughs> geçti bitti. Şu an bölümümle baş başayım. Her şeyden memnunum ama.
Yani aslında bu bölümü sevmeyen birisinin yapabileceği bir bölüm değil, zorlanacak bir bölüm.
Kesinlikle, aynen.
Hı hı. Tabii ki de çoğu kişinin merak ettiği soruya gelelim. Bu bölümden mezun olduğun zaman nerelerde çalışabiliyorsun, neler yapabiliyorsun?
Şöyle makine aslında çok geniş e, bir yelpazesi olan bölüm. Ee, Hani herhangi bir işletme bile bir makine mühendisine her zaman ihtiyaç duyuyor. Ama dediğim gibi yabancı dil ve okuldaki ortalama seni her zaman ön plana çıkarıyor. Ee, Erasmus orta, e, imkanlarını değerlendirebilmeli. Yurt dışına gitme imkanı varsa bunu değerlendirmeli. Ee, Her yıl yaklaşık kurslar açılıyor yurt dışında. Onlara müracaat ederlerse daha rahat bir iş imkanı elde edebilirler.
Geleceğin Sesleri programımızı kapatmadan önce Başkent Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Tuna'nın seçtiği The George Kaplan Conspiracy Again ile ara veriyoruz.
I'm trying that way again and again. There's no time for giving up, giving up. I'm trying the other way again and again. There's no time for giving up, giving up. I'm trying that way again and again. There's no time for giving up, giving up. I'm trying that way again and again. There's no time for giving up, giving up. I'm trying the other way again and again. There's no time for giving up, giving up, giving up, giving up, giving up. I'm trying that way again and again. There's no time for giving up.
I'm trying that way again and again. There's no time for giving up. I'm trying the other way again and again. There's no time for giving up. I'm trying that way again and again. There's no time for giving up. I'm trying that way again and again. There's no time for giving up. I'm trying the other way again and again. There's no time for giving up. Giving up, giving up, giving up, giving up.
yüz dört nokta iki Radyo Başkent'te Geleceğin Seslerinde Tuna bizle birlikteydi. Ee, Tuna, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, programa davet ettiğin için teşekkür ediyorum sana. Buradan bölüm arkadaşlarıma ve herkese başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim davetimi kabul edip geldiğin için.
Rica ederim.
Hmm, haftaya Başkent Üniversitesi'nden başka bir bölümdeki arkadaşımızla birlikte olacağız. Lütfen takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım korumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutlu yaşatan insanı, aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyuna.
Belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz. Neyiz de nerelerdeyiz bilemiyoruz şimdi.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın,
Dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutlu yaşatan insanı aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyunu, belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz. Neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyoruz şimdi.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem.
Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın,
bir daha geri dönemem.
Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı.
Yaşatan insanı. Aldım elime gitarı.
Geleceğin Sesleri programı hazırlayan ve sunan Fulya Aykaç.